Merhaba Busabah T V izleyicileri. Futbol Malatya'da sizlerle beraber olmanın yine mutluluğunu yaşıyoruz. Başakşehir maçının değerlendirmesini yapacağız. Hocam, Başakşehir maçı bir bir.
Beraberlikle bitmesi gereken bir maçtı. Şimdi iki tarafın da son on beş dakika itibariyle söyleyeyim, bulduğu çok ciddi pozisyonlar. Ama bugün bir Başakşehir'le oynuyorsunuz. İlk yarı oyunun otuz beşinci dakikasına kadar futbol doğruları adına her şeyi yapan bir Malatyaspor vardı bence. Rakibine oynatmayan, rakibine çok fazla alan bırakmayan, çok fazla pas trafiğine izin vermeyen bir Malatyaspor otuz beş dakika çok iyi denilebilecek bir yapının içerisindeydi. Ama bireysel yetenek de Adem'in getirdiği, şu klas hareketlerle getirdiği bir gol buldu. Ama oyunun geneline baktığınız zaman belki insanlar diyebilir ki işte kupadan geldi yorgun bir Başakşehir'le. Şu bir gerçek ki Başakşehir bu ligin en iyi takımı. Bunun altını çizmek lazım. Hem kadro itibariyle hem oynadıkları futbol itibariyle bir sistem takımı. Belki Malatyaspor'un bir tek avantajı kupadan çok üst düzey bir maç oynayarak gelen bir Başakşehir vardı. Onun belki yorgunluğunu çekti diyebiliriz ama sahada Başakşehir'in iki kadro çıkabilecek çok geniş bir kadroya sahip olduğunu bütün Türkiye biliyor.
Peki hocam, bir şey söyleyeceğim. Sezonun başlarında Malatyaspor'un oynamış olduğu oyunu hep eleştiriyorduk. Malatyaspor gün geçtikçe üstüne koyuyor mu size göre?
Şimdi şöyle maç maç düşünürsek, yani bir hafta önce oynadığı Gaziantep Büyükşehir Belediye maçıyla bu maçın arasında istek arzu olarak yüzde yüz fark olan bir Malatyaspor vardı. Böyle değerlendirmek lazım. Üstüne koyuyor mu? Bazı maçlarda üzerine çok fazlasıyla koyuyor ama bazı maçlarda da çok geriye gidiyor. Onun için Malatyaspor her hafta üzerine koyarak geliyor demek bence yanlış.
Peki Tuncay Hocam, maçın değerlendirmesini sizden de alalım.
Başakşehir'in Şampiyonlar Ligi'nde çok üst düzey bir maç oynayarak, çok tempolu oynanan bir maçın arkasından Yeni Malatyaspor'un özellikle de şans meleklerinin yanında olmasıyla beraber bence galibiyeti kaçıran taraf olduğunu düşünüyorum. Çünkü şans melekleri dediğimiz zaman hemen aklıma Wallace'ın maçın başında daha ısınmada sakatlanması, Hadebe'nin oynaması ve Hadebe ile Ertaç'ın maçı koparmasından bahsedebiliriz. Bu şans melekleri yanında olurken de aslında son on dakikada belki de doğru hamleler yapılmış olsaydı Yeni Malatyaspor Başakşehir'in karşısında üç puanla ayrılması işten bile değildir. Bir daha da Başakşehir'i e, bu şekilde yakalar mıyız? Bu kadar şans melekleri hep üst üste gelir mi? Tabii bence Yeni Malatyaspor iki puanı sahada bıraktı diye düşünüyorum.
Antalyaspor'u yendik. Antalyaspor çok kötüydü. Hoca tercihlerini yapamadı denildi, es geçildi. Gençler Birliği'ni yendik. Vay Gençler Birliği'nde bilmem ne vardı da ne oldu da yendik. Başakşehir'le berabere kalıyoruz. Yine Başakşehir kötüydü. Katılıyor musun hocam bunlara?
Öyle bir sordun ki biz burada hep eleştiriyoruz, bunlar yeniyor, hep eleştiriyoruz, bunlar yeniyor. Benim burada programda söylediğim Gençler Birliği bu ligin en Malatyaspor karşısında oynayan kadrosunu itibariyle küme düşmeye oynar dedim. Dün lig liderini yendiler, Alanyaspor'u yendi. Küçümsenecek bir şey değil. Alanyaspor da bu ligin kaliteli takımlarından bir tanesi. Kalitesi de zaten belli. Lider. Buna öyle bakarsan ileriki haftalarda çok büyük kabuslar yaşarsın. Hani başkanın bir açıklaması vardı ya, biz yirmi dört puandayken bu işin buraya geleceğini Fark edemedik, bilemedik. Futbol böyle bir şey. Şimdi Malatyaspor'un dün Başakşehir maçında, ben çok da Tuncay Hocam'a katılmıyorum bu konuda. Başakşehir maçında iki tane üst düzey oynayan oyuncusu vardı bak. Onun ar- arasına bir de sistem içerisinde Adem'i katarsak üç tane oyuncu. Üst düzey oynadılar. Bir Yusuf, bir Aqua ve bir tanesi de Adem. Başakşehir'in oynamamasını engelleyen, şimdi Başakşehir'de İrfan gibi çok kaliteli, Mahmut gibi çok deneyimli, sağ kenara attıkları Gudbrandsen gibi çok yetenekli, çok hareketli bir oyuncu. Belki sistem içerisinde en, oy- en önemli oyunculara Edin Visca oynamadığı, bence dört yıldır bu takımın sistemdeki en önemli adamı. Oraya Gudbrandsen'i de çekince orta sahada İrfan'la, Mahmut'la o bölgeyi kullanan Başakşehir'e bu ikili müthiş işler yaptılar. Bak söylüyorum.
Peki hocam, Cueva olsaydı maçın şekli değişir miydi?
Diyebilir misiniz ki Lukoki, Kubilay Kanatsız Kuş'un kanadında oynasa bunları yapamaz. Oynatmadığım bir oyuncu ama antrenör etti de bir teknik adam. Onu gören de bir göz var. Burada konuştuk. Şimdi buradan şuraya geliyor. Eğer hiçbir şey yapmamış Kubilay'la oynadıysanız bir altmış dakikayı, Cueva'nın neler yapabileceğini sizin tasavvur etmeniz lazım. Özür diledi dilemedi ya bana ne abi? Ben futbol adamıyım. Ben futbol açısından bak. Saygısızdır etmiştir. Onun da cezasını çekmiş. Ama ben Cueva'nın futbolculuğuna bakıyorum. on tane Kubilay eder.
Hamza Hoca'nın bu saatten sonra affetmesi Hamza Hoca'nın küçülmesi midir?
Küçülmez. Teknik adam niye küçülsün? Bak bir tane olay anlatayım sana. Ben Atletico Bilbao maçını seyretmeye gittim İspanya'ya. Ziya Hoca gece saat ikide aradı. Dedi ki Fatih Tekke ile Gökdeniz'i kadro dışı bırak. Ya hocam niye? Dedi ki Hüseyin Çimşir idmana geldi. Fatih ile Gökdeniz gelmedi milli takım dönüşünde. Dedim ki hocam Hüseyin oynamadı. Fatih ile Gökdeniz oynadı. Dolayısıyla Danimarka'dan dönüyorlardı zannediyorum. Uçakları rotar yaptı. sekiz saat gecikmeyle geldiler. Gece saat birde ikide ben Gökdeniz'le Fatih'i aradım. Dedim ki gidin özür dileyin. Sebebinizi anlat ve şu maça, Denizli maçına yetişin. Gece Fatih Tekke'de Gökdeniz'de Ziya Hoca'dan özür dilediler. Denizli Spor maçının kadrosuna girdiler ve ikisi de iki golü iki sıfır yendik. İkisini de Gökdeniz'e Fatih attı. Teknik adamlıkta biz profesyonellikte bir şeyi kaçırıyoruz. Sanki profesyonel teknik adamlar duygusuz teknik adamlar. Hani işini yap. Hayır kardeşim, oraya duygu da katıyorsun ya. Sen o çalışan yirmi beş tane otuz tane adamın hak dağıtanı. Hak dağıtıyorsun. Böyle insanlar da çıkabilecek. Senin babacan bir tavrının da ortaya gelmesi lazım. Senin doğruların Kubilay'ı oynatmak mı abi? Ben söylüyorum. O zaman da bütün millet seni eleştiriyor Kubilay'ı oynattın diye. Seni yerden yere vuruyor. Olcay'ı oynattın diye seni yerden yere vuruyor. Hatta biz burada eleştiriyoruz. Bu senin küçük antrenör büyük antrenör olduğun anlamına mı geliyor? Demin size söyledim. Bilmem neresiyle inatlaşan altına pislermiş. Bunu sen devre arasına kadar bu futbolcuya para vermiş bu kulüp. Devre arasına kadar maksimum verim almak zorunda. Büyüklüğünü göstermek zorundasın. Babacan tavrını göstermek zorundasın. Ha alırsın kadroya. Kadronun içerisinde olur. Oynatmazsın. Bu da büyük problem olur diye düşünebilirsin. Abi al kadronu da tut. Hamle oyuncun mu diyorsun? Al sana bu hamle oyuncunun babası kenarda otur. Dün o hamle oyuncularının son yirmi dakikasını Cueva'nın girdiğini düşün. Farklı olurdu. Şimdi benim ağzımı açtırmasınlar. İdmanın saatini bilmeyen bir Şabek'in kaç tane idman kaçırdığını bu kulüpte ben biliyorum ya. Hikmet Hoca ağzıyla söylüyor işte. Adam program asıyorsun, ben baktım anlamadım gelmedim dediği kaç tane idmanı var ya. Kadro dışı bıraktılar abi.
Sevgili Tuncay, Hamza Hoca ilk başta programlar yaptığımız zaman Hamza Hoca'yı böyle bir koruma, kollama adına Kulüp T V'sinden bir program yapıldı. E burada bize karşı da çok farklı şeyler söylenildi. Biz o zaman Hamza, Hamza Hoca'yı eleştiriyorduk. Şimdi Hamza Hoca'nın bu puanlarına göre doğru işler yaptığını söylüyoruz. Kadro yapısındaki hatalarının dışında. Şimdi kulübe yakın çevreler Hamza Hoca'yı çok ciddi bir şekilde eleştirmeye başladılar. Hamza Hoca başarılı mı başarısız mı? Neden eleştirmeye başladılar?
Şu anda mesela Yeni Malatyaspor'da izlediğim kadarıyla son maçı değerlendirdiğimiz zaman topsuz oyunda hakikaten de Malatyaspor'un dört dörtlük olduğunu söyleyebiliriz. Top kapmada, orta sahada daraltmada, baskıda, preste Malatyaspor'un zaten problemi topla oynamada. Şimdi topla oynamada da Cueva çıktığı zaman topla oynama yüzden zaten otomatikmen evet bir Adem'in üzerine kalıyor.
Bir Adem'in üzerine kalıyor.
Adem de zaten e, genelde hani takımı oynatan değil de ve faul alan yapıda.
Bir yap.
Ama Cueva hem takımı oynatan hem topu öne doğru taşıyan hem de oyuncu eksilten, rakibi eksilten tarzda bir oyuncu. Şimdi biz bunu konuşurken tabii ki öbür taraftan Hamza Hoca'yı korumak adına bazı söylemler var. İşte bu şehrin kanayan yarası. O zaman siz bu şehrin kanayan yarasına şu anda tuz basıyorsunuz. Şu an on üç puan. Evet, şu an on üç puan almış bir Hamza Hoca var. Ne kadar söylersek söyleyelim. Tamam, Hamza Hoca son bölümde son beş dakika, son altı dakikada oyunun buraya geldiğini görebilse, doğru mu hocam? Doğru tercihlerle maçı koparabilirdi. O başka bir taraf. Ama sonuçta da bir gerçek var. Şu anda Yeni Malatyaspor on üç puanla Hamza Hoca başarılı durumda.
Yani
Biz şu anda Hamza Hoca'nın oynatmış olduğu ve tercihlerini konuşuyoruz. Biz puanı konuşmuyoruz. Ama baktığın zaman işte iki hafta önceyle şu an ne değişti? Acaba birisi Hamza Hoca ile düğmeye bastı da bazı gruplar, özellikle de o kulübün içerisinde çalışan personeller Hamza Hoca'ya sallama, Hamza Hoca'ya sosyal medyada yazı yazma cüretini nereden buluyorlar? Ben orasında bir kafamda deli soru işaretleri var. Acaba Hamza Hoca ile alakalı birileri düğmeye mi bastı?
Bak şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Kulübün resmi internet sitesinde kontrol kimdedir? Kulüptedir. Ya arkadaş biraz edepli mi oluyorsunuz? Biraz hani orada yazılanları sekiz yüz küsür tane dokuz yüz tane elekten mi geçiriyorsunuz?
elekten mi geçiriyorsun?
Bu kulübü büyütecekseniz de böyle de büyüt. Biz burada bir yayın yapıyoruz. Yeri geldiği zaman belki Hamza Hoca'yı teknik adam olarak en, en ağır eleştirenlerden bir tanesi de bizleriz. Ama kulübün internet sitesinde belden aşağı çok inanılmaz çirkin şeyler yazılıyor. Buradan da uyaralım ya. Bunu, bunu, buna kim bakıyorsa bir kulübün televizyonun program yaparken İkilemi ben sana söylüyorum şimdi. İkilemdeki farkı söylüyorum. üç hafta önce Malatya'nın kanas, yarası kanıyor diyorsun. Sosyal medyada bunlar oluyor diyorsunuz. üç hafta sonra sen kendin programda Hamza Hoca'yı gömmeye çalışıyorsun. Bu ligin kalite olarak, futbol olarak belki en iyi top oynayan iki takımla oynamışsın. Antep ve Başakşehir. Antep maçında şans ibresi ilk, ilk ikinci yarının başına sana dönmüş. on kişiyle yenememiş. Yine bu maça gelirken şans ibresi sana dönmüş. Çok kötü bir Başakşehir yakalamış. Ama şu var bak. İnsanlar şunu bilecek. Kardeşim bak ben buradan Hamza Hoca'yı eleştiren bir insan olarak söylüyorum. Tette'nin atamadığı golü de Hamza Hoca mı atacak? Pardon da yani. Şimdi bu kadar hani insanlar oraya yazı yazarken de Edep diyorum ya.
Bu
Adem için de aynı şeyleri söyleyebilirsin. Şimdi Adem iki tane müthiş top attı.
tabii ki
İkisi de kaleci ile karşı karşıya kaldı. Tete. Şimdi Adem'i niye çıkarırsın abi? Yoruldu mu? Yorulsun. Orada dursun abi. İki tane dönüp top atar. Ya Podolski'yi dün seyrediyorum. Antalya'ya maç kazandırdı. Yürüyerek, yürüyerek kazandırıyor.
oyunda kaldığı sürece de varlığıyla yokluğu belli değildi.
İşte büyük oyuncu, bak büyük oyuncu mantığı buradan geliyor. Bir şey daha açalım, bir parantez açalım sayın moderatörüm. Umut'la alakalı. Malatya Umut'u konuşuyor. Şimdi Hamza Hoca'yı konuşuyor eyvallah da Hamza Hoca'yı da Umut oynattığı için, Kubilay oynattığı için konuşuyor. Arkadaşım bak hayatımda gördüğüm yemin ederim enteresan futbolculardan bir tanesi. Çok beyefendi, bu kadar kariyeri var. Ayaklarının gittiği kadar sahada durup herkesten daha fazla. Bak sana yemin ederim bir gün istatistik programımız olsun. Herkesten de daha fazla koşmuştur. Umut Bulut.
Hocam dün Umut Bulut bu kadar çok koşmasaydı Başakşehir stoperleriyle beraber daha çok üstümüze gelecekti.
Ekip olmak, bütünlük içerisinde oynamak.
Hocam
Biz bir tane oyuncudan bahsediyoruz. Bak Edin Visca'nın olmaması Başakşehir'i sürklase etti dün sahada. Bir tane oyuncu. Bak insanlar futbolcunun insan olduğunu unutmasın. Bu bir. Umut da bir insan ya. Yani bu kadar kariyeri olan, bu kadar milli takımda Galatasaray'da, Trabzon'da top oynayan, Kayseri'de top oynayan, Malatyaspor'da top oynayan ve geçmişinde Ankara Gücü, şu bu. Bir insanı bu kadar yerle bir etmenin de anlamı yok. Şu var. Malatyaspor bunları kaldıramıyorsa bence sana bir şey söyleyeyim mi? Umut Bulut'u kariyerini sonlandırdıkları zaman bu kulübün içine kesin görev versin. Bak bu kadar net söylüyorum. Futbolculuk kariyerini sonlandırdıkları an bir kulübün içerisinde tutmak için çabalanacak insanlardan bir tanesi olarak görüyorum. Abi adama bu kadar eleştiri var, bir seneden fazladır. Bir gün ağzını açmadı ya. Ya Umut kardeşim seni de tebrik ediyorum ve ben sana çok saygı duyuyorum.
Bu arada Tuncay, Ertaç ve Hadebe muhteşem bir top oynadılar. Hocamın söylediği Aqua, Yusuf, Yusuf, Yusuf ve Adem'in dışında kaleci Ertaç gelen pozisyonlarda çok muhteşem kurtarışlar yaptı. Hadebe de zaten söylemeye gerek yok, her zaman söylüyordu.
şimdi
Samet iyileşirse ne olacak?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Yangın yerine dönecek.
Bir soru işareti daha var. Wallace iyileşirse nasıl olacak?
Ne olacak? Ya, ya ben söylüyorum, yangın yerine dönecek.
Şimdi ben maçtan önce şimdi bak biraz önce biraz önce işte söylediğimiz işte şans melekleri yanında dediğim duruma geldi Murat abi.
Ee, ama bu, bu soruyu da sorabiliyorsak helal olsun.
Bak şimdi se- şimdi hocam maçtan önce maçtan önce benim hani soru işaretlerim vardı.
Demek ki güzel gidiyor bazı şeyler.
İşte iki tane ağır stoper Semih'le Wallace'ı biliyorum. Dedim ki eğer Başakşehir derinlemesine dikine attığı toplarda ikisi de sıkıntı yaşayacaklar. Biz pozisyon verirsek derinlemesine işte e, atılacak ara paslarda, defansın arkasına atılacak toplarda sıkıntı çekeriz. Çünkü Başakşehir'in gidip orta kesip bilinmezliğe gibi orta kesme gibi bir alışkanlığı yok biliyorsun hocam. Şimdi maçın başında Wallace'ın sakatlanıp Hadebe'nin girmesi çok büyük bir şans meleğinin yanında olması. Hem çabuk hem birebir de adam eksilmeyen hem de durduğu yer itibariyle dışarıdan gelecek toplarda iki tane yüzde yüz bir gol pozisyonu çıkardı hocam. Doğru mu? Bir tanesi Demba Ba tam golü atacağı sırada yapmış olduğu o çabukluğuyla hamleyle dışarı attı.
Hamleyle.
Bir tane de Demba Ba tekrar vuracaktı, önüne geçti. Demba Ba çekmek zorunda kaldı.
Bir de kafa, direkten dönen top da onun değil mi hocam, kafayla vurdu.
Şimdi bir de bir de hani soru işaretleriyle başlayan Hadebe sıfır hatayla oynadı hocam. Sıfır hatayla oynadı. Hiç hata yapmadı.
Ya şöyle, Malatyaspor'un biz zaten defans blokunu her konuşmamızda ayırdık. Hadebeli, Hadebesiz, Wallace'lı. Bizim kafamızda Malatyaspor'un defansı ile ilgili bir sağ bek meselesinde ben hala iddia ediyorum. Tabii bu benim iddiam. Kimseyi de bağlamam. İnşallah sakatlıktan kurtulur Zeki Yavru.
Kesinlikle.
Malatyaspor'un defansı, biz geçen hafta da konuştuk sizle. Malatyaspor çok kolay kaybetmez ama çok da kolay maç kazanamaz. Ben sana teknik adam olarak bir şey sorayım. Bugünün futbolunu söylüyoruz değil mi? Bugünün futbolunu konuşuyoruz. Dünya, sadece Malatyaspor'u değil, dünyada bak. Şu andaki dünyaya da gitmene gerek yok. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un, Beşiktaş'ın, Alanya'nın, Başakşehir'in sağ sol kenarlarına bak. Oyunun aslında bütün kalbi sağ sol kenar. Sen buradan yetenekli, bireysel yetenekli, dayanıklılığı iyi oyuncular şu ana kadar çıkaramadın. Sen bu adamların üzerinde niye durup bu adamları istenilen seviyeye getirmedin abi? Bak çok önemli. Malatyaspor şu anda sağ kenar, sol kenardan beklerinin dışında bir tane gideri yok ya. Ya inanabiliyor musun ya? Senin arkada oynayan bekin, şimdi sen bana şunu mu diyorsun? Biz burada Kubilay'ı oynatıyoruz ama arkadan Şabek iyi geliyor. Kubilay işte buradan içeriye. Şabek, kimse kimseyi kandırmasın bu ligde. Kuş taşa değer, bir tane gol atar, bir tane orta yapar, gol attırır. Onun dışında Şabek yok. Fofana kenarda oturuyor. Bitik. Geçen hafta son on dakika girdi. İnanılmaz yetenekli ve neler yaptı. Yani şimdi bak, bu oyun oyuncular az oyuncular değil. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de onların beklerinin geldiği bir ligde oynuyorsun. Demin Morris içeride konuşurken çok güzel bir şey söyledi. Onlarla da aranda dokuz puan var abi. dokuz puan var yani. Şu at deve değil yani bu, bu ligde. Herkes herkesi yeniyor nasıl olsa. Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Trabzon'un, hatta hatta Alanya'nın beklerine bak. Şimdi Caner bilmem kaçıncı şeyiyle oynuyor. Gökhan bilmem kaçıncı golüyle gol atıyor.
Hocam Gökhan Gönül her hafta gol atıyor. Yani
Hocam ona rağmen ama o kadar kaliteli ve iyi oyuna rağmen zor puan alıyorlar. Şimdi bizim aldığımız puana baktığın zaman hani Yeni Malatyaspor, Yeni Malatyaspor yarın bir hafta iki hafta sonra üstüne birazcık koysa belki bu puanın daha üstüne çıkacak.
valla Malatyaspor bana göre Başakşehir.
Son on dakika problemi çözebilse şu maç üç puan yazılmaz mıydı hocam?
Şimdi Alanya'nın sağ ken sol kenarında sağ kenarında oynayan oyuncuları bu sene aldılar.
Antep maçında.
İsmini o, hatırlayamıyorum. Brezilyalı. Abi al getir Malatyaspor'a koy. Malatyaspor en az şimdi yedi sekiz puan fazlası vardı.
Şimdi son olarak neler söyleyeceksin kısa?
Son olarak Yeni Malatyaspor bence defansif anlamda ve puan alma anlamında doğru işler yapıyor. Eğer ki hücum hattını çözebilirse, üçüncü bölgeyi çözerse Yeni Malatyaspor daha iyi yerlere gelecek. Hamza Hoca için kimse düğmeye basmasın. Hamza Hoca şu anda doğru yolda. İnşallah Hamza Hoca'yı yedirmeyeceğiz.
İddialı bir laf. Hocam?
Şimdi Hamza Hocacı olduk. Şimdi ben sana şöyle söyleyeyim. Kimsenin kimseyi yediği yok. Bunlar yapmayın. Bunlar ucuzluk. Hamza Hoca'yı sonuna kadar eleştiriyorum Hamza Hocam seni. Bak bir şey daha söyledim, bir şey daha söyledim.
Hocam ben de eleştiriyorum.
Burada olduğum sürece de eleştirmeye devam edeceğim. Ama Allah nasip eder, sana da üç yıllık, dört yıllık bu kulüp mukavele yapar. Doğruları bulursun. Teknik adamlık nasıl bir şeydir biliyor musun? Sen her şeyini yaparsın. Elindeki mevcut sistemle, kadroyla doğruları yaparsın. Ama işte Tetek gününde olmaz, Adem gününde olmaz. Vururlar direkten döner, vururlar kaçırırlar, vururlar kaleci çıkarır, vururlar bilmem ne olmaz, kazanamazsın. Buna eyvallah. Dün benim izlediğim, seyrettiğim Malatyaspor'da şimdi Hadebe ile son dakikalarda Ertaç'ın çıkardığı iki tane yüzde yüz pozisyon var. Kayıp da edebilir. Sen o zaman yangını görürdün. Tamam mı? Böyle bir Başakşehir'i yakalamışsın, yenememişsin, üç tane dört tane kaçırmışsın. Sen o zaman yangını görürdün. Geri dönüşlerde Abdülsamet iyileşecek, işte Wallace iyileşecek, oturacak, öbürü oturacak. Onları ben bilemem. Ama rekabet ortamında Malatyaspor bu işlerden zararlı çıkar. Her çıkan bir el kol sallama, bir itiraz, içeride oynayan biz ne oynuyoruz diyen. Mesela ben Malatyaspor'da defans oynasam ya bu takım ne kadar geliyor derim.
Bundan daha iyi gibiyim.
Forvet oynasam derim ki bu takım niye gelmiyor ileriye derim.
Ya hocam işte takımda çalışanlar Hamza Hoca'ya salladığına göre bunda da bir sıkıntı var diyelim. Yine güzel bir programdı. Hepinize e, çok teşekkür ediyorum şimdiden. Her zaman doğruları söylemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.